Tekno Fist kanalında hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Google oturum nasıl açılır bunu göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar Google'a giriyoruz. Buraya Gmail yazıyoruz arkadaşlar. Gmail. Evet. Şöyle. Gmail yazıyoruz. Giriyoruz. Burada. Gmail değil arkadaşlar. Gmail kayıt ol. Öyle bir şey. İlk siteye giriyoruz. İlk siteye giriyoruz. Burası. Burada bir hesap oluşturma basıyoruz. Burası. Ama normalde sizde e, buralarda falan yazacak. Buralarda. Burada adı istediğiniz yazın. Ben tekne yazayım. Şurada Fist yazayım. Bunu sallayabilirsiniz böyle falan. Tut, tut. Oldu göz. Bunu da sallayın. Bunu büyük yap. sekiz. Erkek. Buraya telefon numaranızı yazın. Buna gerek yok. Türkiye yapıp sonraki adım diye. Ee, sonraki adım diyerek. İşte bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça. Bu video kısa oldu, kusura bakmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Ne yapalım, bitireyim videoyu değil mi? Bitireyim bitireyim. Kanalımızı kanalım söyleyemedim. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.